Kanunsuz Topraklar dizimizin yeni bölümünde neler olacak, tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin gelecek bölümünde gururu incinen Ali Gelik'in Gülfem'e zorbalığı gittikçe artacak. Gülfem'in Ali Gelik yerine Davut'u tercih etmesi, sevmesi Ali Gelik'i iyice delirtecek. Gülfem ve Davut üzerindeki zulmü bitmek bilmeyecek. Celal sayesinde yakalanmaktan kurtulan Ali Gelik Kasapoğlu'nu daha da çıldırtacak. Öfkesi artan Kasapoğlu yeni planlar peşinde olacak. Tek amacı bir an önce Ali Gelik'ten kurtulmak olan Kasapoğlu bu uğurda Davut'u da harcayacak. Ayrıca Malik'in Ali Gelik'in annesini bulup diziye dahil etmesi işlerin artık eskisi gibi olmayacağının göstergesi olacak. Ali Gelik annesini görünce çılgına dönecek. Kasapoğlu'nun Ali Gelik'in annesini öğrenmesiyle planlarına annesini dahil edecek. Bu yüzden daha güçlü bir Kasapoğlu'nu göreceğiz. Ali Gelik'ten kurtulmak için saklanan Gülfem'i sizce Ali Gelik bulacak mı? Gülfem'e olan zulmü son bulacak mı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.